Eyvah eyvah. Haha, ben gidiyorum. Kaçmayın çabuk. Sizi yiyeceğim. Hop. Orada dur bakalım. Burada ne yapıyorsun bakalım sevgili Sek? Ben mi? Ben e, şey... E... İstersen sana çay kahve falan söyleyelim, ister misin? Olur olur. Çay da limonlu olsun. Tabii ki de şaka yapıyorum. Burada ne işin var? Ee, ben mi? Ben e, ben ben bir şey yapmadım ki, sadece herkesi kovalamak istedim, o kadar. <sighs> Tamam tamam. Öyle olsun bakalım. Ama bir daha benim karşıma çıkarsan seni döverim. <laughs> Çok döversin. Yakında seni de kovalayacağım. Ve evet. Az önceki Sek'le karşılaştığımızı gördünüz. Böyle komik bir video ile başlamak istedik arkadaşlar. Ama konumuz Sek'le alakalı değil. Sadece kısa bir video olsun diye şey yapmak istedik arkadaşlar. Normalde böyle yapmazdık. Ee, evet, şu an Sek e, neden benimle alakalı olduğum, neden benimle alakalı olduğunu sordu. Çünkü e, sadece tek bir soruyla başlayacağız ve bunu herkese soracağız. Sorumuz şöyle. Evinize yarasa girerse ne yapardınız? Ne yapardınız? Evet, sorumuz bu. Ee, evet, şimdi e, Melis'in yarasası geldi. Ben bundan korkmuyorum arkadaşlar. Bu çok tatlı, çok tatlı bir yarasa. Evet. Aa! Melis yapma lütfen. Çok korktum o fotoğraftan. <laughs> Uy, neyse tamam. Evet. Evimizi yarasa girerse ne yapardınız? Ne ederdiniz?
Evet, ne cevaplar alacağız bakacağız. Evet, biliyorum Seek'le ne alakası olduğunu gördünüz. Aslında Seek'le bir alakalı gibi bir şey değil. Seek'le alakası hiç yok. Sadece ben Seek'le karşılaştım. Zaten e, e, böyle komik bir video ile başlamak istedik. <laughs> İnşallah gülmüşsünüzdür ilk videomuzda. E, evet. E, şey maalesef Seek'le alakalı değil bu. E, e, evet şu an e, Seek karşımızda duruyor. E, ben neden benimle alakalı olduğunu da söylemiyor. E, neyse tamam. Tamam Seek bir git iyi ki. Evet. E, e, şey yarasa ile alakalı bu. Yarasalar bizi ısıracak. Ay. Ay. Melis sen niye bu fotoğrafı koyduğunun farkında mısın herhalde? Ben yarasalardan korkuyorum, anlamıyor musun? Ya tamam anlıyorum çikolata da işte e, seni birazcık korkutmak istedik de. Kesinlikle. Aa! Aa, bu Melis'in yarasasıymış ya. Ben niye korktum ki Allah Allah. Gerçi evet, benden niye korktun sen? Evet, konumuz bu. Ee, evimize yarası girerse ne yapardık? Ee, tabii ben gerçi Melis'in evine girdim ama. Evet evet Melis'in evine girdi ama birçok kişinin gerçekten yarasa evine girmiş arkadaşlar. Ee, bazı YouTuber'lar da girmiş yarasa. Ay ya, inşallah biz de bize de gelmez evimize. Ama ne alakası var gerçekten. Bu arada L F S Ceren Papatya diye bir YouTube kanalı var. O da minişleri çekiyor sadece. Ve evimizde yarasa var diye e, şey yapıyor işte. Video çekiyor <laughs> minişlerle alakalı. <laughs> O, o kanalı mutlaka izleyin ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, belki şu an Melis bu tarafta gösterebilir hangi kanal olduğunu. O kanal bayağı bir ünlü. Biz değiliz. Biz sadece yirmi aboneyiz ya. Arkadaşlar artık çoğalalım. Ama neyse bırakalım böyle şeyleri. Bence biz konumuza dönelim. Evet. Evet. İlk sorumuz. Aha, Muslera geldi. Ee, neden Muslera geldi biz de anlamadık ama. Ee, evet şu an gitti. Komiklikler devam ediyor. Neyse çok abarttık gerçekten ama. Neyse ee, evet bir kişi gelsin bakalım.
E, ne oldu? Beni çağırmışsın. Ee, Krema, sana bir soru soracağız. Evimize yarasa girerse ne olurdu? Küçücük yarasadan mı korkacağız, Allah Allah. Ama ısırırlar. Gerçekten mi? Aa! Ya tamam, abartma, alt tarafı bir yarasa ısırabilir ama e, niye gittin? E, ben bir şey anlatamadan gitti. Neyse tamam, bir, e, biz devam edelim. Bismillah. Uy. Ee, e, eski kanalımıza da geri dönmüşüz. Evet, çok iyi. Ee, bayağı bir Roblox çekiyorduk. Evet, soru, soru nedir? Evimize yarasa girerse ne olurdu? Bu küçücük yarasadan mı korkacağız? Ne yapayım ya? E ne yapardın? Bir de onu soracaktık. Döverim. E, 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 tamam. Bu. E, döveceksin. Evet. Neyse, e, tamam. E, biz devam edelim. Ramazan geliyor, biz geliyoruz. Ya Ramazan daha gelmedi. E, tabii gelmemişti, doğru değil mi? Evet evet doğru. E, şey hmm, neydi ya? E, ne soracaktın? Yarasa girerse evimize ne olur? Ne yapardın? E, ben yarasalardan gerçekten korkarım ve şu an tipimi bile, bile bakmak istemiyorum ona. Ya Melis'in yarası, Melis'in yarasası bir şey yapmaz ki. Yapar! Herkes yarasadan korkuyor. E, Melis, sen korkuyor musun? E, ben de korkuyorum ama e, bu yarasa benim yarasam, bir şey yapmaz yani. E, evet, başka kim geliyor? Uçarım gökyüzülerde uzun. Evet, soru nedir? Merhaba Morpi. Evimize yarasa girerse ne yapardın? Ee, onu ilk önce bir döverdim. Sonra bir tane tokat atardım. Yani tokat demeyeyim de e, bir tane vurardım. Sonra yere düşerdi ve bayılırdı. Sonra onu atardık dışarıya. Bu kadar. E, hayvan da günah olurdu ama sen e, neyse tamam, biz <laughs> devam edelim. <laughs> Uzun ince bir yoldayım. Merhaba çikolata. Merhaba susam. Evimize yarasa girerse ne yapardın? Ee, onu e, alır dışarıya atardım. Yani bir güzel özgürce uçardı. Ha, anladım. Tamam, iyi güzel düşündün. Tamam, gidebilirsin.
Ah, neyse ee, bu kadar olsun. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun lütfen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve beğenmeyi de unutmayın. yüz aboneye gelince sizden e, ne isterseniz yapacağım arkadaşlar. En çok istediğiniz şeyi yapacağım arkadaşlar. Gerçekten diyorum. yüz aboneye gelirsek istediğiniz şeyi yapacağım. Bir ilk önce yüz aboneye gelelim. Şu an yirmi aboneyiz. yirmi bir aboneydik. Bir kişi çıktı. Ee, üzüldüm. Kim beğenmedi acaba benim videomu diye. Ee, neyse bir şey olmaz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.